Komik Adam'dan herkese selamlar. Yine güncel bir çizgi roman incelemesiyle karşınızdayım. Bugün sizlerle Mark Millar elinden çıkma JUPİTER'İN Mirası serisini inceleyeceğiz. Umarım video hoşunuza gider. İyi seyirler. Netflix'te dizisinin çıkmasıyla tekrar popülerlik kazanan JUPİTER'İN Mirası aynı dönemde ülkemizde de İthaki Yayınları tarafından Türkçe'ye çevrilerek yayınlandı. Diziyle ilgili beklentilerim yüksekti fakat istediğimi bulamadım. Zaten Netflix'te dizinin devamını gelmeyeceğini duyurdu. Bu tabi başka bir konu. Biz asıl konumuz olan çizgi romanlara geri dönelim. Ciltleri incelemeden önce biraz seri hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü serinin yayınlanması biraz karışık. Orijinal dilinde ilk olarak Image Comics tarafından 2013'te fasikül halinde yayınlanmaya başlayan Jupiter's Legacy bölüm 1 5 fasikül sürdü. Daha sonra Legacy'nin öncesini anlatan Jupiter's Circle bölüm 1 2015'te 6 fasikül halinde çıktı. Jupiter's Circle serisinin ikinci bölümü daha sonra 2016'da son bir 6 sayı daha yaptı ve bu Circle serisi bitti. Daha sonra 2017'ye doğru geçmişi değil günümüzü anlatan Jupiter's Legacy bölüm 2 5 sayı daha yaptı ve seri komple bitti. Bütün serinin yazarını Mark Millar yaparken seriye adını veren bu Legacy kısmını Frank Quitely çizdi. Circle kısmının hemen hemen birçoğunu ise Wilfredo Torres çizdi. Fasiküller Image Comics'ten çıktı demiştim fakat kapakta gördüğünüz gibi her biri üzerinde Netflix logosu var. Hatta serinin sırt kısmında böyle aynı Marvel gibi bir Netflix logosu var. Burada yazmasının sebebi aslında buradaki gibi dizisinin çıkmasından kaynaklı değil galiba. Mark Millar doğrudan İç Savaş, Superman Red Son gibi Marvel ya da DC'ye yaptığı işlerin dışındaki birçok ünlü işini kendi şirketi olan Millarworld adı altında yaratıyordu. Daha sonra bunları Image gibi çeşitli firmalarla anlaşarak yayınlıyordu. Fakat 2017'de Netflix Millarworld'u satın alarak sanıyorum ki bu sırt kısmında gördüğümüz çizgi romanlarda kendi logosunu bastırma hakkına sahip oldu. Benim elimdeki bu ciltler de az önce söylediğim gibi Legacy ya da Circle olarak ayrı ayrı değil de birden dörde kronolojik bir sıra olarak JUPİTER'İN Mirası Netflix Edition olarak yayınlandı. Eserlerin ortalama Goodreads puanlarına gelecek olursam 1000 ila 3000 arasında geçen ayrı ayrı oylarda 5 üzerinden 3.62-3.93 arası puanlar almış. Seri benim açımdan inişli çıkışlı bir yol izlese de ben de bir bütün olarak ele alınca 3.5 puan veremeyeceğim için 4 puan verdim. Çizgi romanlar hakkında yeterince genel bilgi verdikten sonra biraz da baskısından bahsedelim. Klasik JUPİTER'İN Mirası bölüm 1 aslında 2018'de Lel Kitap tarafından basılmıştı. Fakat devamı gelmedi. Ama İthaki sağ olsun bu yıl içinde de 4 cildi Netflix Edition olarak ard arda çıkarttı.
Netflix Edition olarak basılması gerçekten doğru tercih olmuş. Çünkü az önce anlattığım gibi karışık bir durum yok ortada. İlk ciltten başlayarak sırasıyla kronolojik olarak hikayeyi okuyor ve seriyi tamamlıyorsunuz. Her bir ciltte alıştığımız İthaki kalitesinde gayet güzel ve kaliteli bir hissiyat uyandırıyor. Kapakları kartondan, iç sayfalar ise kuşe kağıda güzel ve renkli bir baskıya sahip. Boyut olarak da orijinal ebata sadık kalınmış ki biraz ince uzun gördüğünüz gibi. Bence iyi olmuş. Sayfa sayısı olarak da her biri hemen hemen bu şekilde. 136 ila 152 arası değişiyor sayfa sayıları. Hani her biri için orta kalınlığa sahip diyebiliriz. Seri sizi sararsa 2 günde rahat bir şekilde okuyup bitirebilirsiniz. Gelelim spoilersız incelememize. Merak etmeyin, keyfinizi kaçıracak, sürpriz bozan olmayacak incelemede. Mark Millar hikaye anlatma konusunda usta bir isim. İç Savaş, İhtiyar Logan, Wanted, Secret Service, Kick-Ass gibi ünlü eserleri hepsi sinemaya uyarlandı. Kaldı ki her ne kadar tutmasa da bu seride dizi olarak Netflix'te karşımıza çıktı. Şunu da belirteyim, dizisini ve çizgi romanını aynı anda tüketmek isteyip önce hangisinden başlayayım diye sorarsanız bence önce diziyi izleyin, sonra ciltleri okuyun. Çünkü çizgi roman bence daha iyi olduğu için en azından kötü başlayıp güzel bitirirsiniz. JUPİTER'İN MİRASI evreni 1920'lerin sonuna doğru başlayıp 2020'lere doğru uzanan 90 yıllık bir öykü aslında. Temelde 3 kuşaktır süper kahraman ya da görece süper kötü olan bir ailenin mücadelesini anlatıyor. Başroldeki süper kahramanımız aslında JUPİTER'İN MİRASI cilt 1'de gördüğümüz Ütopyalı ve Lady Özgürlük. Bu ikisinin dışında yine ekipte de şu gördüğümüz diğer 4 erkek karakter var. İşte Gök Tilkisi, bunun adı Fişek miydi unuttum. İşte Brainwave, bir de şu arkadaş var. Böyle 6 kişilik bir süper kahraman ekibi oluşturuyorlar. Aynı Avengers ya da Justice League gibi. Bunlar tıpkı çizgi romanların altın ya da gümüş çağı gibi süper kahramanlık yapıyor. Ama bu dönemde kahramanlık yine bu çağdaki çizgi romanlar gibi yüzeysel. Hani bu ekip beraber banka soyguncularını hapse tıkıyor. Dünyayı ele geçirmeye çalışan çatlak profesörleri alaşağı ediyor. Bu şekilde çok klasik bir kahramanlık anlayışları var. Zaman ilerledikçe bu ilk nesil süper kahramanların çocukları da oluyor ve onlar da süper oluyorlar. Bu kapakta gördüğümüz iki tane kahraman aslında şu ilk ciltte gördüğümüz ebeveynlerin çocukları. Artık ebeveyn olan anne baba süper kahramanlar bu çocukların da kendileri gibi kahramanlık yapmak için düzgünce eğitiyor. İşte dürüstlük, onur, vatanseverlik gibi erdemlerden falan bahsediyor.
Her yeni nesilde süper güçlü insan sayısı da artıyor. Fakat artık zaman eskisi gibi olmadığı için siyah beyazdan ziyade böyle gri alanlar daha fazla olduğu için bu genç süper kahramanlar büyüklerini dinlemeyip zamanın değiştiğini söylüyorlar. Onların yolundan gitmiyorlar. Süper kahramanlık işini tıpkı The Boys dizisindeki gibi işte ticarete döküp sponsorluk anlaşması falan yapıyorlar. Hayat kurtarırken insan hayatını önceliğe almıyorlar. Sürekli gösteriş peşindeler falan. İşte aslında JUPİTER'İN MİRASI 1-2 dediğimiz bu Jupiter Circle kısmı bu eski atmosferi yayınlarken Jupiter's Legacy yani hakiki Jüpiter mirası kısmı yani 3. ve 4. ciltte bu modern döneme odaklanmış. İşler bu asıl cilt olan 3 ve 4'te daha da karışıklaşıyor. Ama ben bu kısımlara hiçbir şekilde değinmeyeceğim. Burayı okuyup kendiniz keşfedin istiyorum. Ben JUPİTER'İN MİRASI temasını genel olarak çok beğendim. Oldukça özgün ve ilgi çekici olmuş. Circle bölümlerini okurken Watchmen ya da Minutemen okuyor gibi oluyorken Legacy kısımlarında The Boys ya da Invincible izliyormuş ya da okuyormuş havası aldım. Hikaye eleştiri yapacak olursam o da Mark Millar'ın genel bir eleştirisi olurdu. Hani İç Savaş olsun, İhtiyar Logan olsun, Superman Red Son olsun, Kick-Ass olsun Millar'ın birçok eserini Türkçe olarak okudum. Hepsi bambaşka bir temaya, daha önce değinilmemiş konulara sahip. Fakat diğerlerinde olduğu gibi bunda da anlatımda bir sıkıntı var. Mark Millar eserlerinde zaman ve mekan aralığını çok geniş tutuyor. Boşlukları her seferinde okuyucunun tamamlamasını bekliyor. Bu da her seferinde sizi tatmin etmiyor. Bazen hayal kırıklığına neden oluyor. Zaman ya da mekan olarak bir yerden bir yere atlamayı çok sık yapıyor. Aksiyona önem verdiği için de konuşma geçmeyen boş panellerde bu eserlerde cabası oluyor. Hani bu tarz Mark Millar eserlerini okuduysanız ne dediğimi belki anlarsınız. Hikaye hakkında çok fazla konuştuktan sonra çizimlere geçmek istiyorum. Önce Frank Quitely'nin yazdığı Legacy kısmına değinelim. Quitely'nin panel tasarımı ve açıları çok güzel. Hikaye akışına çok iyi destek sağlıyor. Fakat ben adamın çizim tarzına bir türlü alışamadım. Bu benden kaynaklı olduğu için çok eleştiri niteliğinde söylemek istemiyorum ama yani hangi eserini okusam okuyayım halen garip geliyor. Ama bu yine de Quitely'nin geç dönem eserleri olduğu için All Star Superman'den çok daha iyi bir çizim tarzına sahip. Ya özellikle Quitely'nin insan silüeti, karakter yüz çizimleri beni biraz geriyor. Yani bilmiyorum, çok alışamadım da dediğim gibi benden kaynaklı bir şey.
Legacy kısmından sonra biraz da Circle kısmı yazan Wilfredo Torres'e bakalım. Yine aynı şekilde bunun da panel ve açıları hikaye çok güzel oturmuş. Arka planlar da yine Quitely gibi zengin tutulmuş. Fakat Torres'in karakter çizimi de Quitely'e göre çok basit kalıyor. Özellikle insan çizimlerinde böyle bir çocuksuluk, çizgi film havası mevcut gibi. Fakat ben yine de Quitely'ye alışamadığım için benim için daha basit olan Torres çizimlerini sevdim bu seride. Yine farklı çizimlere sahip olması da okuma açısından zenginlik sağlıyor diyebiliriz. Gelelim fiyatlara. Ciltler bu sene çıktığı için hemen hemen istediğiniz her yerde bulabilirsiniz. Gerek internet olsun, gerek çizgi roman dükkanları olsun. Her birinin etiket fiyatı 40 lira. İthaki sık sık %50 indirim kampanyası yaptığı için uygun fiyata almak bu ciltler için çok kolay. Kendi siteleri olan ilk noktada set halinde hepsini %50 indirimli olarak 80 liraya alabilirsiniz. Dilerseniz de ilk iki cildi aldığım ilk nokta alışveriş videosuna bakarak bu tecrübeye şahit olabilirsiniz. Bu site dışında bazen diğer büyük kitap siteleriyle de kısa süreli kampanyası oluyor İthaki'nin. Biraz fırsat kollayıp takibi almakta fayda var. Evet, gelelim sonuç bölümüne. JUPİTER'İN Mirası serisi gerçekten okunmayı hak eden bir seri olmuş. Hani İthaki iyi ki Türkçe'ye kazandırmış diyorum. Eksikleri elbette olsa da Mark Millar ne yazsa genelde popüler kültürde yer ediniyor. Seriyi farklı bir süper kahraman hikayesi olarak okumak isteyen herkese tavsiye ederim açıkçası. Özellikle Watchmen, The Boys, Invincible gibi süper kahramanlar olayına eleştiri niteliğinde bakan bol aksiyonlu eser sevenlere. Uyarı olarak da şunu belirteyim. Eserde yeterince kanlı şiddet, cinsellik ve çıplaklık var. Bu yüzden 16 ya da 18 yaş üzeri okuyucunun okumasını tavsiye ediyorum. Benim JUPİTER'İN Mirası hakkında söyleyeceklerim bunlardı. YouTube kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Aynı şekilde Instagram ve Twitter sayfalarıma da beklerim. Buralardan bana ulaşabilir, tavsiyelerde veya eleştirilerde bulunabilirsiniz. Ayrıca aşağıdan videoyu isteğinize göre beğenip yorum da atabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.